Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'i zunubina Muhammed. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, Müslüman olarak yaratan, Müslüman olarak yaşatan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de sonsuz salat selam olsun. Muhterem Müslümanlar, bu akşamki sohbetimizin konusu mümin her daim sorumluluk sahibi olmalıdır. Sorumluluk, bir insanın görevlerini yerine getirip getirmediği, iman, amel, fiil, söz ve davranışlarının doğru olup olmadığı konusunda hesaba çekilmesi demektir. Kişinin kendi istek ve iradesiyle yaptığı ve yüklendiği işlerin hesabını vermesi, bundan dolayı hesaba çekilmesi, İslam her insanın bir iradesi ve seçme hürriyeti bulunduğunu ve bu iradesini kullanmak suretiyle yapacağı işlerin tamamından sorumlu olduğunu bildirmiştir. Bundan dolayı insanlar ve özellikle Müslümanlar yapacakları her işte, söyleyecekleri her sözde dikkatli olmak durumundadırlar. Varlıklar içinde insan Allah'ın sorumluluk teklifini kabul etmiştir. Nitekim Ahzab suresi yetmiş ikinci ayette Cenab-ı Allah şöyle buyurmaktadır. Estağfirullah, inna arazna'l emanete ale's-semavati vel-ardi vel-cibali fe'eyne en yahmiluha ve estagfna minha ve hamalaha'l insanu innehu kâne zalûmen cehûlâ. Biz emaneti göklere, yere ve dağlara teklif ettik de onlar bunu yüklenmekten çekindiler. Sorumluluğundan korktular. Onu insan yüklendi. Doğrusu o çok zalim, çok cahildir. Buradaki emanetten kasıt yerine getirilmesi gereken yükümlülükler ve farzlardır. Bunlarla birlikte halife kabul edilen insandan Allah'ın yapmasını istediği tüm fiiller bu emanet kapsamındadır.
İnsan bu teklifi ve halifeliği kabul etti. Ancak gökler, yerler ve dağ bu yükün ağırlığını taşıyamayacağından dolayı bundan vazgeçtiler. Cenab-ı Hak bu ayetle şunu ifade ediyor. Kullarıma geniş hak ve yetkiler vereceğim. İradesinde ve fiilinde serbest bırakacağım. Kendimi gizlemekle birlikte istikametten ayrılmaması için peygamberler göndereceğim. Emir ve yasaklarımı bildireceğim. İmtihan etmenin hikmeti olarak kendimi kulumdan gizleyeceğim. Vermiş olduğum hak ve yetkileri rahat kullanabilmesi için bütün kainatı, mahlukatı ona musahhar emrine amade kılacağım. Tabii bir sonuç olarak yaptıklarının hesabını soracağım. Ödüle layık ise mükafatlandıracak, cezaya müstahak ise gereğini yapacağım. Hiçbir kuluma adaletsizlik yapmayacağım, herkes yaptığının karşılığını görecek. Yine Haşr suresi yirmi birinci ayette Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. لَوْ اَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى الْجِبَالِ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُصَدِّقًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ وَتِلْكَ الْاَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. Eğer biz bu Kur'an'ı bir dağa indirseydik, muhakkak ki onu Allah korkusundan baş eğerek parça parça olmuş olarak görürdün. Bu misalleri insanlara düşünsünler diye veriyoruz. Dağlar taşlar bütün heybetlerine rağmen bu sorumluluğu yüklenmekten aciz kalınca yaratılış itibariyle gayet zayıf olan insanın durumu ne olur? Bu ayetteki örnek yükümüzün farkında olmamız ve kulluk şuurunda ayrılmamamız için getirilmiş bir örnektir. İnsan irade sahibidir. İyilik ve kötülük, kötülüğü seçme istidadına sahiptir. İnsan suresi üçüncü ayette Yüce Rabbimiz İnna hedeynâhul sebile imme şâkirun ve immâ kehû zâkire. Şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici olsun, ister nankör. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de sorumluluk bilincinde olmayı şöyle tarif etmektedir.
Kıyamet Suresi otuzuncu, otuz altıncı ayette, otuz bir ve otuz altıncı ayette Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. İşte o peygamberin getirdiğini doğru kabul etmemiş, namazda kılmamıştı. Aksine yalan saymış ve yüz çevirmişti. Sonra da çalım sata sata yürüyerek kendi ehline, taraftarına gitmişti. Sana yazıklar olsun, yazıklar. Daha ne olsun? Sana yazıklar olsun, yazıklar. İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı sanır? Muhterem Müslümanlar, herkes ve her şey sorguya çekilecektir. Ancak sorgulanmayan tek varlık Allah-u Teala'dır. Peygamberler dahil bütün insanlar ahirette sorgulanacaktır. Enbiya suresi yirmi birinci ve yirmi üçüncü ayette Allah yaptığından sorumlu tutulamaz. Onlar ise sorguya çekileceklerdir. Ayet ve hadislerde insanların nerelerden sorgulanacağı bildirilmiştir. Bunları şöyle sıralayabiliriz. Başta peygamberler sorgulanacaklardır. Peygamberlere peygamberlik görevini yapıp yapmadıklarından, fert ve toplumlara ise peygamberlerin davetine uyup uymadıklarından sorulacaktır. Allah fert ve toplumlara peygamberlerin tebliğ ettiği emir ve yasaklara, helal ve haramlara, öğüt ve tavsiyelere uydular mı, uymadılar mı diye, peygamberlere ise dini kuralları insanlara tebliğ ettiler mi, etmediler mi, fert ve toplumlar davete icabet ettiler mi, etmediler mi, Kur'an ahkamını uyguladılar mı, uygulamadılar mı diye soracaktır. Şu ayetlerde bu gerçeği ifade etmektedir. İnsanlar da peygamberlerin getirdiklerinden sorgulanacaktır. Kasas suresi altmış beşinci ayette وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ فَيُفَالُ مَاذَا أَجْبَبْتُمُ الْمُرْسَلِينَ. Allah kıyamet günü onlara seslenir ve peygamberlere ne cevap verdiniz der. Muhterem Müslümanlar, <clears throat> insanın bilinçli olarak yaptığı her iş ameldir. Dolayısıyla insan dünyada bilerek ne yaparsa ondan sorumludur. Yaptığı iyi ve yararlı ise bunun mükafatını, kötü ve zararlı ise bunun cezasını görecektir. Muhterem Müslümanlar, insanlar, insan iyi bilmediği bir şeyin peşine düşmemelidir.
Ayet-i kerimede İsra suresi otuz altıncı ayette Cenab-ı Allah iyice bilmediğin şeyin ardına düşme. Çünkü göz, kulak ve kalp bunların hepsi yaptıklarından sorumludur. Ayeti buna işaret etmektedir. Ayet altı hüküm içermektedir. Zanla hareket etmemek, yalan söylememek, iftira etmemek, yalancı şahitlik yapmamak, körü körüne başkalarını taklit etmemek, sorumluluk. İnsanın sorumlu olduğu şeyler ise Kur'an ve hadislerde özet olarak şöyle bildirilmektedir. İnsan gözü, kulağı, eli, ayağı, dili ve kalbinin yaptıklarından, ilmi, ameli ve nimetlerinden, yöneticiler yönettiklerinden, verilen söz ve yapılan sözleşmelerden, peygamberler dini tebliğ, tebliğ edip etmediklerinden, fert ve toplumlar ilahi kurallara uyup uymadıklarından hesaba çekileceklerdir. Yöneticiler yönettiklerinden sorgulanacaklardır. Muhterem Müslümanlar, Allah insanları vermiş olduğu nimetlerden dolayı sorguya çekecektir. İnsanlar nimetin şükrünü yerine getirip getirmediklerinden sorgulanacaklardır. Tekasür suresi sekizinci ayette sümme letüselûne yevme izin anin na'im. Sonra o gün nimetlerden mutlaka sorulacaksınız. Muhterem Müslümanlar, İnsan beş şeyden sorgulanmadıkça bırakılmayacaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde şöyle buyurmaktadır. Kıyamet günü insan beş şeyden sorulmadıkça bırakılmayacaktır. Ömrünü nerede tükettiğinden, ilmi ve amel, ilmi ile amel edip etmediğinden, malını nereden kazanıp nereye harcadığından ve bedenini nerede yıprattığından sorulacaktır. İnsan bütün uzuvlarını haram, haramlardan korumakla yükümlüdür. Gözü ile bakılması haram olan şeylere bakamaz. Kulağı ile dinlenmesi haram olan sözleri dinleyemez. Eliyle haram fiilleri işleyemez. Midesine haram lokma koyamaz. Ayaklarını haram yollarda kullanamaz. Kalbi ile zihni ile haram ve günah şeyleri düşünüp planlayamaz.
Kalp inandığı, düşündüğü, planladığı, yapmaya azmettiği şeylerden, göz gördüğü ve baktığı, kulak duyduğu ve işittiği şeylerden sorguya çekilecektir. Mesela insan ahirette dinlemen dinen helal olmayan şeyi niçin yaptın? Dinlemenin helal olmayan şeyi niçin dinledin? Bakman helal olmayan şeye niçin baktın diye sorulacaktır. Ancak <coughs> kötü ve haram olan bir şeyi yapmaya niyet eder de sonra bu niyetten vazgeçerse sorumlu olmadığı gibi kötülüğü terk etmesinden dolayı da sevap kazanır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle buyurmaktadır. Yüce Allah iyilik ve kötülükleri takdir edip yazdıktan sonra bunların iyi ve kötü oluşunu şöyle açıkladı. Kim bir iyilik yapmaya niyet eder de yapmazsa Allah katında bu iyi niyete tam bir iyilik yazar. İyilik yapmak ister ve yaparsa Allah bu kimseye on katından yedi yüz katı kadar hatta daha fazla sevap yazar. Bir kimse kötü bir şey yapmak ister fakat bundan vazgeçerse Allah bu kimseyi tam bir iyilik sevabı yazar. Kötü bir fiil yapmayı ister ve kötü fiili yaparsa ona bu yüzden bir tek kötülük günaha yazılır. Çünkü ameller niyetlere göre değer kazanır. Ancak kişinin yapmak istediği kötülüğü kimseye söylememesi gerekir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah ümmetimin göğüslerinin kendilerine vesvese verdiği şeylerden bunlarla amel etmedikleri ve bunları başkalarına anlatmadıkları takdirde kendilerini cezalandırmaktan vazgeçmektedir. Vazgeçmiştir. Yalan söylemek ve gıybet etmek günah olduğu gibi yalanı ve gıybet olan sözü dinlemek de günahtır. Yüce Allah lanetlediği ve gazap ettiği kimseleri Maide suresi kırk ikinci ayette onlar yalanı çok dinleyen, haramı çok yiyenlerdir şeklinde nitelemiştir. Göz, kulak, kalp ve diğer organlarımız birer nimettir. Bu nimetlere şükredilmesi için bu uzuvların iyice ve iyide kullanılması gerekir. Mülk suresi yirmi üçüncü ayette Cenab-ı Allah şöyle buyurmaktadır. Ey Peygamberim! De ki o Allah sizi yaratan ve size kulaklar, gözler ve kalpler verendir. Ne kadar az şükrediyorsunuz. Allah'ın nimetini sayamazsınız. Yine İbrahim suresi otuz dördüncü ayette O kendisinden isteyebileceğiniz, isteyebileceğiniz her şeyi size verdi. Allah'ın nimetini saymak isterseniz sayamazsınız. Doğrusu insan çok zalim, çok nankördür. <clears throat> Rabbim sorumluluk bilinciyle yaşamayı, emrine ve rızasına uygun bir şekilde hayat sürmeyi bizlere nasip eylesin. Kıldığımız namazları, tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadetleri dergâh-ı uliyetinde kabul eylesin. Geceniz mübarek olsun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.